Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için Ekim ayına niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Ekim ayında siz sevgili oğlakları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluk kucaklamaya başlarsın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim, siz de net bir şekilde görebilin kartları arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili oğlaklar, genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim. Adalet kartı, değnek prensi, denge kartı ve kılıç ası. Şimdi Ekim ayının ilk haftası sevgili oğlaklar daha çok e, hayatınızdaki bazı durumlarla ilgili bir sorgulama yapabilirsiniz. Yani ben çok iyilik yaptım ama hep nankörlük gördüğüm gibi. Yani bir şeyler hayatınıza dengede olama, olmadığını fark edeceksiniz. Hayatınızda gelecek niyetlerinizle ilgili yeni bir plan yapmak, var olan planları gözden geçirmek gibi. Daha çok böyle kendinize yöneleceğiniz, hedefler belirleyeceğiniz, yapmak istedikleriniz için adım atacağınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Ekim ayının ikinci haftası ise fikir üretme kısmında çok aktif olabilirsiniz. Yeni fikirler üretebilirsiniz. Var olan fikirleri gözden geçirebilirsiniz. Enerjiniz yüksek, sevdiklerinizle bol bol vakit geçirecek bir süreçte de olabilirsiniz. Üçüncü hafta daha çok sakin, iç dünyanıza yöneldiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Yavaş yavaş hayatınızda maddi manevi fark etmeksizin durumların dengeye geldiğini, istediğiniz noktaya geldiğini fark edebilirsiniz. Bunlarla ilgili böyle bir içsel yolculuk, içsel sorgulama yapabilirsiniz. Son hafta ise kılıç asıyla beraber artık hayatınızda bazı şeyler netleşecek arkadaşlar. Bazı kişi de kişileri hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Samimiyetine inanmadığınız, size güven vermeyen, uzun zamandır hayatınızda da olan kişi de kişiler de olabilir bunlar. Böyle bir tabiri caizse hayatınızda bir temizlik yapabilirsiniz. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne?
İmparator, Tılsım Kralı, Tılsım Altılısı ve Kılıç Ası. Şimdi sevgili oğlaklar, bir dileğiniz, bir muradınız var ki gerçekleşecek. Maddi kapınızda, iş kapınızda böyle artık yeni bir sürece gireceksiniz. Yani uzun zamandır çözülemeyen bir durumunuz çözülecek, gelecek olan bir yardım neticesinde. Para kapınızla ilgili yaşadığınız olumsuzluklar bitiyor. Bunlarla ilgili bir kontrol sağlama, kontrol altına alma, yeni düzen kurma bir süreç içerisine girebilirsiniz. Bir durum netleşiyor gelecek olan bir para neticesinde. Bu para arkadaşlar size çok iyi gelecek. Yani sadece maddi değil, manevi olarak da çok iyi gelecek. Böyle hani deriz ya, ruhum iyileşiyor. Yaşadığınız maddi sıkıntılar sizi mental olarak çok fazla yormuş, yormuş olabilir. Ama burada artık gelecek olan nasip neticesinde hayatınızda yeni bir düzen sürecine giriyorsunuz. Daha çok kariyerinize, hedeflerinize odaklanacaksınız bunun akabinde. Çok güzel bir nasip geliyor. Umarım bütün oğlaklar uyumlanır. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, değnek sekizlisi geldi. Kupa dokuzlusu, İmparatoriçe ve kılıç dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar bir şey, böyle bir şey soracağım. Hemen ilk aklınıza gelen neyse onun niyetlerinin uyumlanan arkadaşlar için. Ne için dua ediyorsunuz şu anda? Aklınızdan geçen niyetiniz ne? Şimdi beş saniye kadar bekledim. Aklınızdan geçen niyetiniz her neyse, madde ya da manevi fark etmeksizin. Bununla ilgili özellikle de Ekim ayının sekizinci günde dahil olmak üzere ilk sekiz gün içerisinde bir duanızın kabul olması var. Bir muradınızın gerçekleşmesi var. İmparatoriçe kartı bolluk berekettir arkadaşlar. Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs gezegeni genişlemektir, büyümektir. Ama şöyle bir durum var. Mevcut bir durumu genişletir, büyütür. Öyle bir muradınız gerçekleşecek, duanız kabul olacak ki bu sürecin etkisi hayatınızda uzun yıllar devam edecek. Bütün hayatınızı kökten değiştirecek bir sözleşme, bir anlaşma, bir muradınızın gerçekleşmesi var. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Bu bir işle ilgili de olabilir, aşk hayatınızla, duygusal hayatınızla ilgili de olabilir. Evet, uzun zamandır sabrettiğiniz durumlarla ilgili artık bir tamamlanma enerjisi var. Şimdi uzun zamandır bir flörtleşme sürecindeyseniz ilişkinizi bir adım öteye taşımak, bir nişan gibi durumdaysanız bunu bir evliliğe taşımak gibi beklediğiniz bir teklif geliyor sevgili oğlaklar. Bir de resmi bir kurumdan haber bekliyorsanız özellikle işle ilgili bir atama olabilir bu. Gelecek olan çok güzel bir haber var. Akabinde bir anlaşma, bir sözleşme, bir imza atılıyor arkadaşlar.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Azize, kule kartı, ölüm kartı ve kılıç şövalyesi. Şimdi arkadaşlar Azize, kule ve ölüm kartı büyük arkana kartıdır. Bu süreçte yani böyle uzun zamandır sabrediyorsunuz. Sanki bir kişi özellikle sizinle uğraşmak istiyor. Böyle bir kıskançlık enerjisiyle yaklaşmak istiyor. Bir şeyleri sabrediyorsunuz ama bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. O içinizde at, attığınız her şeyi kelimesi kelimesine dile getirebilirsiniz. Bir öfke patlaması var. Bunun akabinde bir kişiyle aranız açılabilir. Hayatınızda biri bitiyor arkadaşlar. Yani biri gidiyor. Tılsım ikilisi bir kart daha çekelim ve kupa yedilisi. Şu anda kafanız karışık. Ne yapacağınızı, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Sezgileriniz, mantığınız, duygunuz arasında sıkışıp kalmışsınız. Kılıç üçlüsü bir yaralanma, bir keder, bir üzüntü. Bu bir kişinin aslında size karşı samimi olmadığınızı fark etmekle de ilgili olabilir arkadaşlar. Ya da ilişkinizde bir üçüncü kişinin ortaya çıkması, sezgilerinizin gerçek ya da kuşkularınızın, şüphelerinizin gerçekleşmesiyle ilgili bir durum neticesinde de olabilir. E, zaten bu düşünce, bu şüphe, bu kuşku sizi uzun zamandır yoruyormuş arkadaşlar. Mental olarak sizi böyle oldukça yoran bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Tılsım ikilisi Oğlak Burcu'dur. Sizi temsil eder. Duygularınızı yöneteceksiniz. Öfkenizi kontrol etmeye e, başaracaksınız. Ama akabinde böyle bir tabiri caizse öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Değnek aldınız. Bir kart daha çekelim. Kılıç sekizlisi. Değnek kraliçesi, son bir kart, tılsım üçlüsü. Evet, bir keder, bir üzüntü, bir yaralanma var ama bu yaşadığınız şerde nasıl bir hayır olduğunu ileriki zamanlarda göreceksiniz. Arkadaşlar burada iki ayrı enerji çıktı. İkisini de yorumladım. Birincisi, çok güvendiğiniz bir kişinin aslında size karşı nasıl bir kıskançlık enerjisi içerisinde olduğunu, sizi nasıl çekemediğini fark edeceksiniz. İkincisi ise ilişkinizde, evliliğinizde bir üçüncü kişi şüphesinin gerçek olması, ortaya çıkması. Ve bundan dolayı yaşayacağınız bir üzüntü, bir keder içerisinde olabilirsiniz. Şimdi son beş kart daha çekelim siz sevgili oğlaklar için. Kılıç dokuzlusu, tılsım kraliçesi, tılsım dokuzlusu, kılıç kraliçesi, kılıç ikilisi, Ve yıldız kartı. Yıldız kartı şifalanmadır arkadaşlar. Şanstır, fırsattır, umuttur. Burada kılıç dokuzlusu ağır bir enerjidir. Uykularınızın kaçtığı, sizi tedirgin eden bir durum var. Özellikle de para ve işle ilgili. Yine sizin elementinizden Oğlak, Boğa, Başak burçlarından bir kişiden alacağınız destek size bir şifa gibi gelecek. Çok güzel arkadaşlar. Bir kaygınızdan, bir endişenizden kurtulacaksınız. Ve kılıç kraliçesiyle beraber artık yani bu yaşadığınız zorluklarda kim dost kim düşman fark edeceksiniz. Almanız gereken hayat dersleri var. Bunları da almanız gerektiğini öğren ya da fark etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Bir şeylerde uyanmamış olabilirsiniz. Bir şeylerde farkındalığa ulaşmamış olabilirsiniz. Bu kısır döngüden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. O olayda almanız gereken dersi anlamadığınız için ya da fark edemediğiniz içindir. O dersi aldıktan sonra hayatınıza devam ettiğinizde, çözüme odaklandığınızda zaten o kısır döngü bitiyor. Çıkıyorsunuz o kısır döngüden. Burada tam anlamıyla böyle bir şifalanma, iyileşme enerjisi var. Netleşecek hayatınızda birçok durum. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.